Sevgili Bayburtlu kardeşlerim, Bayburt'umuzda devlet su işleri eliyle yapılan yatırımlar hakkında sizleri kısaca bilgilendirmek istiyorum. iki bin iki yılında iktidara geldiğimizde altyapısından sağlık alanına, eğitimden spor alanına birçok alanda yeterince destek bulamamış bir Bayburt'u devraldık. Hemen kolları sıvadık. Eğitimde sağlığa, güvenlikten adalete, ulaştırmadan enerjiye, her alanda ilimizi Cumhuriyet'in hedefi olan muasır medeniyet seviyesinin üzerine çıkararak vatandaşlarımıza daha refah bir ortam sunduk. Bu çerçevede iki bin iki iki bin yirmi iki yılları arasında devlet su işleri aracılığı ile memleketimize iki milyar beş yüz milyon Türk lirası kaynak aktarılarak bir adet içme suyu tesisi, iki adet baraj, yirmi iki adet gölet, on üç adet zirai sulama tesisi ve iki adet arazi toplaştırma ve tarla içi geliştirme hizmeti ve elli bir adet taşkın koruma tesisi olmak üzere toplam seksen tesise hayata geçirdik. Bu yatırımlarla sekiz milyon üç yüz bin metreküp içme suyunu altmış altı bin vatandaşımızın hizmetine sunduk. Baraj ve göletlerimizin su depolama kapasitesi doksan dört milyon iki yüz yirmi bin metreküp hacmine ulaştırılmıştır. Toplam yüz altmış dokuz bin yedi yüz yirmi dekar arazi sulamaya açılmış ve çiftçilerimizin yıllık yüz yetmiş milyon zirai gelir artışı sağlanmıştır. Toplam üç yüz elli altı bin beş yüz dekar alanda arazi toplaştırması, tarla içi geliştirme hizmeti yapılarak tarla tescilleri yapılmıştır. elli beş yerleşim yeri ve yedi bin sekiz yüz yetmiş dekar arazi taşkınlardan korunmuştur. Aziz kardeşlerim, iki bin iki yılından bugüne kadar tamamladığımız içme suyu tesisleri ile altmış altı bin vatandaşımızın içme suyu problemini çözdük. Biliyorsunuz, iktidarımız öncesi memleketimizde içme suyu problemi vardı. Bu sorunu iki bin on bir yılında Masat ve Dilenci Boğazı su kaynağından yirmi üç kilometre uzunluğunda isale hattı vasıtasıyla Bayburt şehir merkezimize aktardık.
Bu sayede yıllık sekiz milyon üç yüz otuz bin metreküp içme suyunu siz değerli halkımızın hizmetine sunmuş olduk. Dönemimizde iki adet baraj ve sekiz adet gölet hayata geçirdik. Bu yatırımlarla doksan dört milyon iki yüz yirmi bin metreküp su birikimi sağlanmış olup yapımı devam eden on bir göletimizde hayata geçtiğinde yüz dört milyon su biriktirilecektir. Bu çerçevede iki yüz doksan bir dekar zirai arazi fiilen sulanmakta, yapımı devam eden ve ihalesi yapılan sulama tesisleri bitirildiğinde ilimizde toplam beş yüz altmış altı bin dekar zirai arazi sulama hizmetlerinden köylümüz, çiftçimiz ve vatandaşlarımız faydalanacaktır. Demirözü Barajı, Kırklartepe Barajı, Bayburt merkeze bağlı Akşar, Mehmet Aslan, Çayırözü, Dövmekaya, Çitre, Konursu, Sarımeşe, Soğukgöze ve Taht göletleri bitirilerek hizmete girmiştir. Çamur Barajı, Aydıntepe ilçemize bağlı Erikdibi ve Pınargözü Göleti, Bayburt merkeze bağlı Aydıncık, Çimağıl, Üzengili Göleti ki bu göletimiz on sekiz köyün içme suyunu karşılayacaktır. Yine Uğrak, Uluçayır, Yelpınar ve Demirözü ilçemize bağlı Petekli Göleti'nin yapımı devam etmektedir. Bununla birlikte Bayburt merkeze bağlı Taş Ocağı, Hacıoğlu, Polatlı, Ozansu Göleti ve Aydıntepe Şalcılar Göleti'nin de ihalesi yapılarak siz değerli vatandaşlarımızın hizmetine sunulacaktır. iki bin iki yılından bugüne kadar on dört sulama tesisi tamamlanmış olup toplamda yüz yetmiş bin dekar zirai arazi sulamaya açılarak çiftçilerimizin yıllık yüz yetmiş milyon lira zirai gelir artışı sağlanmıştır. Tüm baraj ve göletler tamamlandığında çiftçilerimizin yıllık gelirleri beş yüz altmış altı milyon lira zirai gelir artışı sağlanmış olacaktır. Bu yatırımlarla ilimize yapılan baraj, gölet ve sulama tesislerine iktidarımız döneminde bir milyar yedi yüz seksen milyon Türk lirası kaynak aktarılmıştır.
Kıymetli kardeşlerim, arazi toplulaştırma konusunda iki bin iki yılından bugüne kadar arazi toplulaştırma ve tarla içi geliştirme hizmetleri kapsamında üç yüz elli yedi bin dekar alanda arazi toplulaştırma tescili yapılarak ilimizde yirmi iki adet yerleşim birimi arazi toplulaştırmasından faydalanmıştır. Bayburt ve Demirözü'ne bağlı on beş köy, Gümüşhane, Salyazı, Örenşar köylerinin arazi toplulaştırma ve tarla içi geliştirme hizmetlerinin büyük bir kısmı yapılmış olup diğerlerinin ise çalışmaları devam etmektedir. Akşar, Nişantaşı, Arpalı, Hürriyet ve Cumhuriyet mahalleleri ve Kırkpınar köyünün arazi toplulaştırma ve tarla içi geliştirme hizmetleri tamamlanmış olup tescilleri yapılarak bu alanda yapılacak hizmetlere yüz doksan altı milyon lira kaynak aktarılacaktır. Dere ıslahı ve yapılan köprüler konusuna gelecek olursak, dönemimizde Bayburt şehir merkezi başta olmak üzere elli bir yerleşim yerinde dere ıslahı yapılarak sekiz bin dekar arazi taşkınlardan korunmuştur. Bu alanda yapılan yatırımlara toplam yetmiş milyon kaynak aktarılmıştır. Aziz kardeşlerim, biz eserlerimizle konuşuyoruz. Hizmetlerimizle konuşuyoruz. Projelerimizle konuşuyoruz. Yatırımlarımızla konuşuyoruz. Erenler ne diyor? Kamil odur ki koya dünyada bir eser, eseri olmayanın yerinde yeller eser. İnşallah iki bin yirmi üçte bir kez daha Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde ülkemizi ve Bayburt'umuzu eser ve hizmetlerimizle şenlendirmeye devam edeceğiz. Durmak yok, yola devam. Allah yar ve yardımcımız olsun. Kalın sağlıcakla.